Merhaba arkadaşlar. Sizle birlikte kurbağa oyunu oynuyoruz. Bizi kurbağa yakalamaya çalışıyor.
Arkadaşlar.
Aslan kurbağa geldi.
Durun durun, şurada konuşacağız.
Bu bizi yakalamıyor.
Gel gel Ateş.
Lan kurtarayım şunu.
Ateş gel.
Ha, beni de yakaladı.
Lan da Ateş. Arkadaşlar biz size oyunu anlatamadık.
Zaten benim canım doluyor. Dur seni kurtaracağım.
Kurtuluyorum ben.
Arka.
Arkadaşlar ben de yanındayım ve bir şey söyleyeceğim. Gel Ateş. Ben karakterimi değiştirdim. Karakterimi şövalye.
Lan geldi geldi.
Kaç Ateş.
Hayat.
Karakterimi şövalye yaptım. Ateş'inki hala aynı ama. Ben şövalye yaptım.
Lan beni vurdu.
Abi Ateş dur, sana yardım etmeye geleceğim.
Çabuk gel, ölüyorum. Canım yavaş doluyor da çabuk ama gel, bu daha hızlı dol.
Yavaş yavaş gel. Heh, tamam gel.
Oğlum bu kurbağa mal ya.
Ya ne mal lan o, bizi mi yakalıyor?
Bunun adı bencilli. Bencil ne yapıyorsun bencil? Neden bana vurdun baltayla bencil?
Ateş.
Hı.
Benim karakterim güzel olmuş mu arkadaşlar?
Dur. Yaptım pırtımı.
Evet. Arkadaşlar oyunda pırt yapma da var. Bir de karakterimi sevenler.
Ya oğlum Ankara'ya gösterdi zaten. Ankara yaptığını gösteriyor zaten.
Belki istemediler.
Ha, doğru diyorsun. Hemen. Lan.
Arkadaşlar şövalye karakterimi sevenler yorumlara yazsın.
Lan.
Abi kızı kurtardım. Tam kaç. Bir kere dokununca kendi kendine doluyor zaten. Ben tuvalete geldim Ateş.
Ay fake. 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 Fake.
Fake fake. Ha, fake fake. Fake atarım böyle.
Fake.
Fake fake. Onu bu bizi yakalamıyor.
Yakalamadı. Bana vursana dostum.
Yakalamıyor bu. Ben yaptım.
Allah kahretsin, bu ağzına hakim ol dostum.
<laughs> O nasıl kelime, ağzına hakim ol.
Evet, ağzına hakim ol, senin dişlerin yok, beni hiç yiyemez. Ağzına hakim ol, üstüne pırt yapayım, oradan kaçar gidersin.
Aa, ben ikinci.
Aa, hadi ağzına hakim ol, oyun bitti zaten.
Oha Ateş, ben ikinciyim, sen kaçıncısın sayamıyorum.
He.
Bayağı geridesin.
Hı.
Ya harita seçelim hadi. Aha.
De, bak. Bak aslan bana. Delena Bekela Kev.
<laughs>
Neredesin biliyorum, buradasın.
Ben nereye saklandım Ateş?
Buraya saklandı, gördüm seni.
<laughs>
Haritalar geldi mi? Gelmedi. Kurbağa nerede? Ya kurbağa ağzına hakim olsun ya. Ağzı neden açık ya?
Aynen. Aynen abi bu harita.
Gel şunu seç şunu.
Şu.
Ağzına hakim olsun.
Bu ateş, bu daha güzel.
Ağzına hakim olsun bu ya.
Tamam be ha. Ya ikisi de çıkmıyor. Bari öbürü çıksın. Şu çıkıyor. Ya tamam bu. Ya adam onu seçti.
Ama biz daha çok kişi seçtik. Bu kısa oldu. Benim olma şansım çok kötü ya.
Ya ben olayım kurbağa. Ben iki kere oldum. Ateş bir kere oldu kurbağa.
Evet. Kurbağa olmak güzel ama.
Evet bayağı seviyorum ben.
<gasps> Kurbağanın doğacağı yer. Bak.
Aynen ben görmüştüm. Yukarı çıksana, donatın içine saklanalım. Donat. Ateş hadi donatın içine saklanalım.
Ben bunu istiyorum.
Ya gel donatın içine saklanalım.
Bu bizden kaçıyor. Bu vurmuyor ki bize.
Nasıl vuruyor be?
Fake.
Vurmuyor ki zaten.
An!
Allah. Kaç ateş bir kere yapınca o doluyor.
Ben yine de kurtardım. Ben buna gidiyorum.
Donatın içine saklanacağım.
Ne yapıyor kurbağacık?
Ben donatın içine saklanıyorum. Yukarıdan canımızı görüyoruz. Asılırsa anlarım. Lan beni yakaladı.
Ne? Aa, seni mi öldürdü?
Evet. Yok öldürmedi, yakaladı.
Aa, bir seni vurdu. Kurtaracağım.
Şaka. Ya ben donatın içinde kaldım. Çıktım he. Çıktım ben. Sen ne yapıyorsun mantar?
Kurtardım adamı.
Lollipop'un üstüne çıktım. Sen neredesin Ateş? He, buradasın.
Ya vurma şu adamı artık ya.
Fırt yaptım. Hadi hadi fake.
Bana vuracak bu, söyleyeyim, bana vurmaya geliyor.
Hadi fake atalım. Fake. Fake. Fake.
Fake.
Sütün içine saklandım. Göremez beni burada.
Aa, gizli geçite gitti.
Abi dur ben de gideceğim.
Abi ölürsün gitti.
Arkamda. Ateş bu sana vuracak ama artık.
Bana vurdu.
Kaçıyorum, senin canın doluyor.
Hadi vursana.
Za! <laughs> Nasıl da fake?
<laughs> Fake gördün değil mi?
Aynen. Tam doluyor canım.
Benimki doldu, bye bye. Seninki doluyor zaten.
Hadi buranın içine saklan.
Ya! Vallahi öleceğim. Vallahi ölüyorum ya. Bu ne biçim kurbağa?
Abi! Abi! Ateş! Ateş şunu.
Beni de kurtar. Kurtuldum.
Gel.
Oğlum kaç buradan.
Kal. Gel. Gelsene buraya. Bak.
Birisine vurdu ama ona yardım etmem gerekiyor.
Gel. Ya of, ben yaparım.
Ben gidiyorum.
Ben kahramanım.
Ben de.
<laughs>
Kahraman.
Daha önce biz Ateş'le çok saçma bir şey yapıyorduk. Brookhaven'ı bilenler Brookhaven'da ne yapıyorduk biliyor musunuz? Kendimizi kahraman yapıyorduk.
Bak böyle ben buydum süper kahraman.
Hem de bu
Aa, kurbağa geliyor. Ne oldu, öyle gelemedin mi?
hem de Ateş sen birincisin, ben ikinciyim.
Aa, birinci oldu.
Aynen, ben de ikinci oldum.
50-30. 50-30 param.
Benim o kadar fazla ki sayamıyorum. Ben neredeyim?
Bakalım. O seninki 765.
Ben neredeyim?
Buradasın tabii ki de.
<laughs> Osurdum.
Oturmak kötü.
Aynen, popumuza vuralım.
Ya kim oldu kız? Kız sen tamam mı? Sen hakim ol ağzına, tamam mı kızcığım?
<laughs> Aynen, sen hakim ol ağzına.
Haritalar geldi. Neden geç kaldın?
Ya bu haritayı hiç oynamadık.
Haritalar geldi. Geç kaldın.
Ateş! Ateş! Bu haritayı hiç oynamadık.
He.
Bunu bir kere oynayalım.
Ama orası set. Set. Set.
Seçilmeyecek.
Set.
Seçiliyor hadi. Burası seçilsin. Gel Ateş buraya. Ateş koş.
Düşünemiyorum.
Buraya koş.
Hiçbir şeye basmadım ki.
Ya Ateş ya.
Ben olmadım.
Diyorduk ya.
Ben hiçbir şeye basmadım.
Kim bu arada oldu? Ben olmuşum. Ha yok, ben olmadım. Ha, bu haritayı severim ama.
Abi ama hemen ölürsün.
Ölme.
Üst katta orada doğacak aslan.
Hangi yerde? Ha, belki havuzda doğacak.
Havuz yok ki bunda.
Var.
Abi saklan dolaba.
Ateş ben banyoya gittim. Banyoda pırt yaptım. Ben banyoda saklanıyorum.
Eğildim hiç görmesin diye. Eğilmeyince görüyor.
Ben de geldim yanına.
Eğil eğil görüyor. Heh.
Pıtı yaptım.
Ateş. Put niye yapıyorsun ulan? Ya Ateş.
Hı.
Yakalatacak bizi.
Yo. Yakalatayım. Gelmiyor. Gelmiyor aslan.
Ya ben gidiyorum ya.
Gelmiyor, gelmiyor.
Tuvaletin oraya saklandım. Dur tuvalette pırt yapacağım.
Yap.
Sus. Ya daha gelmedi ki pırtım. Pırt gelsin artık. Pırt yapacağım. Ama pırt gelmiyor. Gelirse haber veririm, gelirim. Kurbağa nerede?
Kurbağanın ayak sesleri gelmiyor.
Ama biri ölmüş.
Evet. Ya bu kurbağa öldürüyor. Tamam karışma. Geliyor mu?
Galiba.
Ay!
Dur tuvalete gideyim.
Ben burada saklanacağım. Benim de pırtım geldi.
Ben de az önce yaptım.
Ben banyoya saklandım.
Ben de. Tamam da beni görüyor. O yüzden benim eğilmem gerekiyor.
Of!
Eğilmeyeceğim. Ya.
Aslan sesi geliyor. Bir yere gel.
Aslan bak. Aslan sen kaçır beni gelirse. Arkadaşlar galiba geliyor bu arada. Ateş gitti, gelecek. Oha! Biri yakalanmış, o kızı kurtarmam gerek. Kahraman. Aa, biri kurtardı. Tamam yine banyoya geliyorum. Biri kurtardı o kızı.
<laughs> Aslan.
Ne?
Arkadaşlar like atmayı, abone olmayın. Ben bu kurbağaya mı gitsem?
Aa, banyoda. Oha, o nasıl pırttı? Ben yaptım bir de. Anne şu orada kız var, onu kurtarmam gerek.
Bir kurtardı.
Ben de geliyorum yanına. Kurtarıyorum.
Ben çıktım, kurbağa nerede?
Ateş öldüm. Ateş kurtuluyorum tamam. Gelsene kız. Ben kurtuldum. Kaç kız?
Çık dışarıya, dışarıya çık.
Dışarıda değil. Dışarıda dışarıda. Ben mutfağa geldim.
Ben korktum ben.
Oğlum geliyor. Hadi ayak sesi Ben geliyorum.
Yani aslan nerede olduğumu söyleyeyim mi?
Hadi baksana tablete.
Yolda gittim.
Gel Ateş yanıma. Birazcık şey yapalım. Ateş buraya saklanalım gel. Ateş.
Abi. Ha oyun bitti.
Ben de bitmedi. He bitti şimdi. Sen birincisin. Aslında aynı olmamız yok. Ateş ben dördüncüyüm, sen birincisin.
İşte benim işim böyle değil dostum.
Ben kurtardım ama birini.
Çok korkmuştum ya.
Ben neredeyim?
Nerede olduğunu biliyordum. Ne haber?
Hep buluyorsun ya. Ben yapamıyorum.
Ben yaptım. Aslan. Şu gözlerini kapat, saklanayım.
Ne haber?
Hadi gözlerini kapat.
Kapatmadım. Dur kapattım biraz.
Tamam şimdi. Neredeyim ben? Ya Aslan baktın ama.
Ben de zaten bulacaktım.
Bu harita bu.
Ya bu hangisi?
Bu.
Bu.
Tamam bu. Ne dullama alın.
Ya bu. Bu ateş.
Aslan geliyorum sen yap.
Bu. Bu. Bu dedim. Arkadaşlar ateş burada kalacak. Nerede ateş? Ateş daha orada. Arkadaşlar ateşi biraz kontrol edeyim. Ben ateşi kontrol ediyorum. Onu süte saklayayım. Ama ben oradayım. Yan yana getirelim birbirimizi. Ateş yan yana getirdim birbirimizi. Gel ateş. Süte saklansak mı içine?
Bilmiyorum.
Ya ben parkur eski parkur prolarından kim kaldı kardeşim? Ya herkes aynı.
Ben üçüncü olmuşum.
Yani herkes eşit puan.
Aslan bu adamın senin kolun değil mi şu adam?
Benim kolum. Ateş ben neredeyim? Ben neredeyim?
He?
Ben neredeyim?
Ha, tamam bulmaya çalışacağım. Ne yapıyorsun?
Ateş hep haksızlık.
Ne?
Başlıyoruz. Ateş 3 deyince başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Aynen. Hadi. Heh. Oyuncak. Herkes. Bu. Hadi. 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 Aferin. Kim yaptı?
Ben.
Kendi yaptı. İyi sen yaptın. Mario, Mario geliyor. Mario bizi bekliyor. Mario, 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 Mario ne yapıyor? Mario. Geliyor Mario, Mario.
Mario.
Mario haritası da geldi.
Bende bak oldu ha. Kim? Bu çocuk.
Ya burada doğacak onun yanına.
Bak suya var.
Hadi içine girelim kurbanın doğacağı yere.
Dur.
Abi.
Hadi vursana.
Kurban
Fake, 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 fake.
vurmuyor.
Fake, fake, fake. Bu adamı kovalıyor fake. Hadi vur bana. Vursana. Vursana.
Mario haritası bu. Lollipop. Aşağı atlayamıyor. Ya keşke oyunda çıkış olsaydı. Ya yakalasana bizi. Arkadaşlar bazen böyle yapıyorlar ya.
Oyun bitti.
Abi
Oyundan çıktı kurbağa.
galiba.
Dön dön dön.
Ya abi. Ben başka oyuna gireceğim artık.
İyi, ben giymeyeceğim. Arkadaşlar o başka oyuna giyecek.
Girdim şu an.
Aslan Bey merhaba.
Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar ben başka oyuna giriyorum.
Keşke ben
Ben başka oyuna girdim.
Aslan Bey.
<laughs> Tamam tamam ya.
<laughs>
Gerçek girdim zaten.
Merhaba arkadaşlar.
Ben çıktım oyundan.
Den den de.
<laughs> Dur harita seçeceğim. Harita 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 harita. Oyuncak haritası en iyi harita. Bu harita seçeceğim. Ben en sevdiğim harita bu arkadaşlar. Ama evin üstüne çıkmayacağım ben.
Ben de.
Hapsın oyundaki şeylerdeki kalmış.
Oyundan mı çıktın?
Yo çıktım.
Den den de.
<laughs> Adam benim kıyafeti neden alıyor?
Adam senin kolunu almış. Ne oldu? Neredesiniz?
Evin üstüne çıkacağım ben ya da.
Ben çıkmayacağım. Hiç eğlencesi kalmıyor arkadaşlar.
Aa, ben çok zor çıktım valla. Çıktım.
Ben çıkmıyorum. Ama biri yakalanmış.
Ya çabuk. Ya ben kurtarıcı olacağım.
Kurt yaptım.
Ben de atlayacağım.
Kurtardım onu. Ya bir tane de çocuk yakalandı.
Daha çıkamıyorum galiba. Neyse.
Aa, ben öldüm.
Neredesin?
Öldüm.
<laughs> Nerede öldün?
Öldüm.
Geliyorum.
Öldüm.
Ya geliyorum, geliyorum.
Öldüm öldüm. Sen gelene kadar şimdi canlandım. Pislik. Seni kurtaracağım kız. Kız kurtarayım seni. Gel Ateş.
Neredesin?
Biri yakalanmış.
Şurada da yakalanmış.
Ben evin içine giriyorum.
Bu kurban ne?
<gasps> Beni yakaladı. Kurtar.
Ya!
Ya Ateş. Canım doluyor. Tamam. Geldi çocuk.
Kurtarıyorum.
<laughs> Fake, fake, fake. Kaç Ateş, fake. Ateş çatının üstüne çık.
Ya!
Ya ben öldüm.
Beni kurtardılar.
Ben öldüm, istiyorum seni. Ne yapıyorsun Ateş? Ben oyundan çıktım.
Çıkmışsın gerçekten.
Düt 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 düt.
Hadi vur.
Bip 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 bip. Arkadaşlar White Potty oyunu buldum. Ben çok güzel. Brookhaven'a benziyor. Ben ona gireceğim. Ateş ne yapıyor?